Arkadaşlar selamlar, ben geldim. Uzun zaman sonra beni ilk defa görüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Ee, neden yoktum falan anlatmayacağım arkadaşlar. Bunlar benim özel meselelerim oluyor, giriyor. O yüzden size anlatma gereği duymayacağım. Yani duymayacağım değil ya, anlatırım ama şimdi değil. Gerçekten şu an video çekip direkt çıkmak istiyorum. Ee, sadece bir iki neden söyleyeceğim. O da zaten şey, bilindik neden. Arkadaşlar ilk öncelikle korona oldum. Ee, bunu bilmeyeniniz <laughs> var mı bilmiyorum ama korona oldum. Ee, o yüzden e, şey yaptım. Nasıl söylesem, yani biraz YouTube'u salmak istedim. Ee, biraz e, şey yapmak istedim. Yani gerçekten YouTube'dan sıkıldım arkadaşlar. Ee, siz de sıkıldığınız zamanlar oluyordur illaki. Sıkıldım, o yüzden biraz relax takılmak istedim. Yani relax dediğim nasıl takılmak istedim? Şöyle, yani rahat artık bir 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 ayda işte şey verdim. Canım sıkıldı. Ee, böyle bir ay mola verdim gibi düşünebilirsiniz. Ee, öyle bir şey zaten oldu. İşte birkaç olay oldu, onlarla uğraştım. Olayları tam e, konusunu yani direkt girmeyeceğim. Anlatmak istemiyorum çünkü. Ee, arkadaşlar işte iki aydır yoktum. Ee, onun için bir video atayım dedim. Ben buradayım yani, yaşıyorum. <laughs> Onu söylemek istedim. Gel tamam. Boşuna yemeyeceğim şeyi. Kanka ölmüyorum ölmüyorum ya. Mal mısın abi? Bunu yiyeyim. Ye bunu, ye bunu. C'ye bas. Şu lava al. Okey. Sonra seni öldür. Okey. Eşyaların yandı. Üf, bu da iyi oldu. Okey. Sonra şuradan hop hop şöyle çık. Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bak etli ekmek gibi geldi girdi araya ya. Üf, canım sıkılıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi biraz da kafa dağıtmak istedim. O yüzden atmadım video. Yani bu gibi durumlar oldu. Öyle arkadaşlar, yani gerçekten uzun zamandır yoktum ama artık iki haftada bir şey, iki haftada bir diyorum. Evet. <laughs> Arkadaşlar bir haftada iki video ile devam edeceğiz. Böyle yapmak istedim. Yani böyle şey yaptım, düşündüm. Tamam, sen aradan çıktım. Okey. Ee, ben şu adamı ne olur öldüreyim. Bu videoyu sonuna gelelim. Bir yerde olsa artık gerçekten sıkıldım. Yani arkadaşlar e, sıkıyor Minecraft'ta bir süreden sonra, gerçekten sıkıyor.
Ee, şu adamı öldürelim. Aynen. Sıktığı için de biraz da o yüzden bıraktım. Şimdi isterseniz lobiye geçelim ve videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bir video çekeyim size, S A diyeyim dedim. Artık iki haftada şey iki haftada diyorum, kafam karışıyor kusura bakmayın. Bir haftada iki video olarak devam edeceğiz. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Video biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Ve hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.